Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrar arkadaşlar, iyi misiniz, iyi misiniz? Ben çok iyiyim ve de çok mutluyum ve de çok heyecanlıyım. Çok ses söyledim biliyorum. Bir dakika. Bugün biraz sonra oynayacağız. Böyle birkaç şey göstereceğim size. O bir şey göstereceğim dedim ya işte. Söylüyorum, hazır mısınız? Hani ben size bir şey demiştim. Böyle 200 abone, 200 like yüzümü göstereceğim. Olmadı. Hiç kimse abone olmadı. 40, 49 abone olduk. Olsun, belli abone yapın bile. Ben de şey kararı aldım. Yüzümü göstereceğim. Çok da heyecanlıyım sizin kadar. Nasıl olursa. <coughs> Şimdi tekrar heyecanım benim. Tamam. Şimdi yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Ondan geriye doğru sayacağım. Ama bir şartla göstereyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayacaksınız. Söz mü? Söz bence. Neyse. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 ve yüzüm. Arkadaşlar lütfen kötü yorumlar atmayın. Sizi çok seviyorum. Yüzümü gösterdim sonunda. Bugüne kısmetmiş. Neyse, bu arada Leon'da da ne çıkarttım biliyor musunuz? Perjan çıkarttım. Maksimum seviye arttı. Bunu bu arada beleşe çıkarttım. Hiç şu var ya. Şundan hiç altından gerekmedi. Neyse arkadaşlar, başlıyoruz. Bir yer burası oynayalım. Ben çok heyecanlıyım. Ben de yüzümü gösterdim. Ama bugüne kısmetmiş. Bir şey olmaz. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? İlk başta demiştim. 100 abone, 200 abone ile 200 like'da yüzümü göstereceğim. İlk başladığımda hatırlıyor musunuz? Şey demiştim. Neydi? Bu zamandır oynamıyorum. Neyse, biz konuya dönelim. Yüzümü göster. Ne demiştim ya ben? Ha, ilk videomda Cerfar size para hilesi gösteriyordum ya. Hatırlıyor musunuz? İşte zaman o kadar çabuk geçiyor ki. Kıymetini bilin arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada benim 3 arkadaşım var okuldan. Onlar acı yarışması yapıyor, belki biliyorsunuzdur. <coughs> Birisi İbrahim, birisi Eren, birisi de neydi onun adı ya? Eyüp. Bunlar acı yarışması mı ne yapıyor? Ben sizce onlara katılayım mı acı yarışmasında? Bir yorumlara yazın.
Ben katılmak istiyorum. Neyse arkadaşlar. Heyecanlıyım da. Aa, maç bitti. Ne ara bitti? 2 dakika sonra. Bak, Brawl Stars'ı iyi yapmışlar. İşte yüzümüzü falan gösterdik. Bugün böyle geçti arkadaşlar. Yüzümü gösterdim. Lütfen böyle linç falan kötü yorumlar atmayın. Yazmayın. Brawl Stars'ı da güncelledim bu arada. Çok iyi. Öyle az önce dükkandan ücretsiz aldım da bir tane video çekmiştim. O video sessiz çıkmış. O yüzden şey yapamadım. Neyse arkadaşlar, böyle geçti bu da. Birazdan videoyu kapatacağım. Heyecanlıyım da. Bir konuşma yapmak istiyorum lütfen. Kötü kötü yorumlar yazmayın. İyi yorumlar, güzel. Bir dahaki videomda da yüzümü göstereceğim. Sonra bakın arkadaşlar. Ben size bir şey diyeyim. Böyle yüzümü göstereceğim ama ne zamana kadar? Biraz göstereceğim. Sonra ise kapatacağım yüzümü. Biraz zaman geçtikten sonra artık göstereceğim. Yani biraz zaman geçsin, öyle göstereceğim. Mesela cuma günü tekrardan açarım yüzümü. Öyle. Vallahi arkadaşlar, ben bir şey diyemiyorum. Çok da heyecanlıydı. En güzel günüm de bugün. Böyle süpercan falan aldık. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ve bye bye.